Arkadaşlar herkese merhaba. Yayınımıza hoş geldiniz. Bugün iki bin on altı model Fiat Doblo Premio ile birlikteyiz. Cemil abiyi daha önce Accent videosundan hatırlıyorsunuz. Accent aracı vardı. Hyundai Accent.
Merhaba.
Hoş geldin abicim tekrar.
Hoş bulduk. Aşağı yukarı on gün falan oldu.
on gün oldu. İlk uzun yol tecrübende buraya, Alanya'ya geldin.
Aynen.
Arabanın bir tadına baktın. Şimdi de izlenimlerini siz takipçilerimizle paylaşacağız arkadaşlar. Bakalım bir altılık Doblo yüz beş beygir nasıl hissettiriyor? Bir de donanımdan falan bahsedeceğiz. Her şeyini konuşacağız mümkün olduğunca. Araba çünkü dolu da bir araç. Bayağı beni şaşırtan özellikleri var. Cemil abi de Accent vardı. Abi niye Doblo'yu tercih ettin? Bayağı bir araba baktın. Önce oradan bahsedelim. En son bunu almakta karar kıldın. Memnun musun? Bir de on günlük izleniminle onları dinleyelim.
Valla çok çok memnunum.
Sonra da arabayı konuşuruz.
Yani biraz geniş araba olmasını istedim. Biraz bizim yükümüz çok oluyor. Kocaeli'nde yaşıyorum biliyorsun.
Evet.
Gelince falan eşyamız meşyamız çok oluyor. O yüzden biraz da şey olsun. Geniş araba olsun. Bir de yüksek yüksek araba hoşuma gidiyor.
Bir de S U V'lar çok pahalı olduğu için bu tarz ticariler alternatif bir seçenek oluşturuyor.
Yani bir de evet, bu fiyatlara da bunu alabiliyorsun bir de doğal olarak açıkçası.
Kaça aldın abi? Yani hangi arabalara baktın bu süreçte? Yani bunu kaça aldın?
Bunu üç yüz on dört bin liraya aldım.
Rakipleri kaç? Aha. üç yüz on dört bin lira.
Evet, üç yüz on dört bin lira.
Araba şu an arkadaşlar yüz yirmi yedi bin kilometrede bu arada. İçi falan da tertemiz.
Biraz araştırdım. Bunun daha doğrusu ne tipi falan daha çok hoşuma gitti Doblo'ya, şey Kangoo'ya göre.
Yakışıklı duruyor.
Zaten şeyler falan bakmadım. Ford falan onlara daha çok pahalı. Gücümüz yetmiyor.
Connect mi?
Tabii.
Onlar ne kadar? dört yüze ulaşıyor değil mi?
Falan ya da bu fiyat alırsam e, model düşük oluyor.
Hmm.
Hem, e, yani o zaman da model düşük alma, almanın bir anlamı yok.
Kilometre yüksek oluyor. Bir de bir üçleri var bunların ama sen illa bir altı olsun dedin.
bir üç zaten bu araba bir buçuk, bir buçuk ton falan boş ağırlığı.
Evet.
E, bir üç anca kaldırır bunu. Kaldırmaz belki de. Ben bir üçün yeteceğini pek sanmıyorum bunu.
Ön taraftan baktığımız zaman modern, modernize edilmiş bir Doblo bizi karşılıyor. Farlarımız halojen bu arada. L E D far yok. Sis farımız var. Arka sis de var. Onun dışında arkalarda park sensörlerimiz var. Arka cam sileceğimiz var. Yukarıda cam silme suyu da küçük bir detay var orada görüyorsunuz. Arka silecekle kombin edilmiş. Arkada piyano bilek detay var. Doblo yazısının çerçeve şeklinde sarmalayan. O detay benim hoşuma gidiyor. Bu arabaya en çok yakışan şey bence oradaki Doblo e, piyano bilek detayı arkadaşlar. Oradaki çerçevenin uzun bir şekilde yansıtılması güzel olmuş. Stoplarımızda yine bir Fiat yazısı var. Orada güzel bir detay olmuş. Şeye biraz atıfta bulunuyor. Biraz Mini Cooper'ı andırdı bana o yönüyle.
İç mekana geldiğimiz zaman da önce arkadan bir içi konuşalım. sekiz yüz litre bagaj hacmi var ama yatırdığımız zaman üç bin litrelere yakın değil mi?
üç bin, üç bin iki yüz.
Evet, koltukları yatırdığımız zaman devasa bir araç oluyor.
Yani yat içine uyu.
Yani bayağı geniş. O yüzden geniş aileler için ticaretle uğraşmayan insanların neden bu arabaları seçtiğiniz oradan anlayabilirsiniz. Arka tarafı istediğiniz kadar büyütebiliyorsunuz. Pandizot ayrıca yetmiş kilograma kadar tartabiliyor. Ben üstünde biraz tepindim, beni bile tarttı. Ben yetmiş beş yetmiş altı kilo falanım. Ba- Tabii ben pandizota bakarım arabada arkadaşlar.
Testini yaptık yani.
Kimisi böyle dandik hissettiriyor açıkçası. Ama bunda çok sağlam. Üstünde biraz yaylanmama rağmen o tokluk hissi gayet iyiydi. Yani üstüne de bir yığma yapabilirsiniz uzun yolda bir yere gidecekseniz. O detayda hoşuma gitti. Arka tarafa geldiğimiz zaman diz mesafesini görüyorsunuz şu an. Diz mesafesinde on santim kadar bir boşluk var. Ön tarafta Cemil abinin boyu da bir seksen var değil mi abi?
bir yetmiş sekiz falan var.
Aynen, hemen hemen aynı boydayız.
Bir de kiloluyuz.
İşte arkaya yatık bir şekilde sürmemize rağmen on santim bir boşluk var. Arkada üç kişi rahatlıkla oturabilir. Hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Ama dörtleyelim derseniz orası biraz dar gelebilir. Ondan bahsetmiş olalım. İç ambiyansı da şöyle, tünele girmişken size bir ışık açalım. Şöyle görüyorsunuz, ışıklar bildiğimiz Fiat ışıkları. Şuradaki teyip de aynı şekilde ama piyano bilek detaylar eklenmiş burada arabada. Buradaki ekranımız küçük ama
beş inç.
beş inç.
Hı.
Şu an radyo az çektiği için sesi güzel bir şekilde veremedim size ama ses çok iyi.
Şimdi
Sol tarafı da kilitlemeyeyim, şöyle sağdan devam edelim. Ses çok iyi arkadaşlar. Telif sıkıntısından dolayı tamamen dinlettiremiyorum ama beklentinizi büyük ihtimalle bayağı karşılayacaktır. Evet, ambiyans da böyle. Bir de ışıklar kapalı tünelin içinde gösterelim size. Bu şekilde seyahat ediyorsunuz. E, konfordan biraz bahsedeyim arkadaşlar. Şu an tüneldeyim mesela. Bakın camı bir açayım. Arkayı açtım şu an. Bakın tünel sesi bayağı var. Bayağı gürültülü bir ortamdayız. Camları kapattığımız zaman gürültü tamamen kesiliyor. Araba sizi izole ediyor. Yani yalıtımı gayetten çok iyi bir arabadan bahsediyoruz. Bunu karşılaştıracak olursam kullandığım ticarilerde e, Kangoo'ya yakın, Connect'ten biraz uzak. Hangi özellikleriyle? Süspansiyon konforu olarak Kangoo'ya yakın. Kangoo Extreme kullanmıştık. Onun da videosu var. Etiketini bırakırız yukarıya. Konfor olarak çok yakın abi. Bunun da konforu çok iyi. Çok güzel yaylanıyor. E, sen uzun yol rahatlıkla gidebilirsin. Hiç yormayacakmış gibi bir izlenimi var.
arka süspansiyonlar bunun bağımsızmış.
Evet, arkalar da bağımsız bu arada. Onun da konfora muhakkak ki katkısı olacaktır. Tabii o genelde arkada oturanlara biraz etkiler. Biz önde çok onu hissetmeyiz ama o da iyi bir detay.
Anladım.
Bu tarz araçlara çok fazla göremezsiniz arka bağımsız süspansiyonları. Onun dışında Connect'ten biraz uzak hangi özelliğiyle? Connect biraz gürültülü çalışıyor arkadaşlar. Yani o özellikle bir sekizlerinde dizelin sesini bayağı arabada hissediyorsunuz. Ama bunda şu an bakın bir susayım mesela.
Çok dizel hafif bir kıpırtı var ama gürültü şeklinde değil. Üst taraflarda yine ticari bölümlerimiz var. Buralara eşyalarınızı koyabilirsiniz arkadaşlar. Şuralara ayna falan yok. Sadece ruhsat koyma yeri var. Burada da ayna var sadece. Şu aydınlatmayı göstermiştim zaten. sıfır yüz sonra yaparız. Biraz sürelim. Devirleri görüyorsunuz. Uzaması falan gayet yeterli. yüz beş beygir arkadaşlar araba. Şimdi araba full paket değil mi Cemil abi?
Full paket.
Tamam.
Premium Plus.
Özelliklerinden bahsedelim. beş inç ekran var, yol bilgisayarı var.
Hız sabitleyici var.
Hız sabitleyicisi var.
Yokuş kalkış
Evet, yokuş kalkış desteği var.
Ee, hız sınırlayıcı var.
Klimamız gayet güzel. Şu an açık. Hız sınırlayıcı.
Yani uyarıyor seni belli hıza, hızı yavaş.
Hmm. Onu kendin ayarlayabiliyorsun zaten.
Şu menüden ayarlayabiliyorsun.
Evet. Klimamız dijital.
Dijital klima otomatik
Buradan görebiliyorsunuz. Aynen öyle. Arka taraflar bildiğimiz ticariler gibi değil. Yani yarım açılmıyor böyle kelebek şeklinde. Tamamen kalkıp inen arka aynalarımız var. Ön tarafa geldiğimiz zaman da yine burada cam kilidimiz var burada çocuklar için güvenlik amacıyla. Ön tarafı da e, otomatik şekilde açıp kapatabiliyorsunuz. Aynı zamanda aynalarımız arkadaşlar otomatik içeriden katlanır. Burada dikiz aynamızı görüyorsunuz arkadaşlar. Bu dikiz aynasının üstünde bir de küçük bir ayna var burada. Aynı zamanda arka tarafta kontak kurmanızı kolaylaştırıyor. Muhtemelen ticariler için daha çok taksilerde kullanışlıdır bu. Arkayı daha rahat görüyorsunuz çünkü buradan. Ama güzel bir detay. Arabanın arkasını e, orada biriyle konuşurken kontak kurmak amacıyla gayet kullanışlı bir detay. Çünkü buradaki dikiz aynası sadece arka yolu gösteriyor. Koltukları çok fazla göremiyorsunuz buradan baktığınız zaman. Arkadaki ışıklar sizi rahatsız ediyorsa da buradan da karartma ayarını şu tuşu ittirerek yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu an arkadaki arabaların farları kapandı. Şöyle kendinize doğru çektiğiniz zaman da karar, kararmayı elinizde manuel olarak ayarlayabiliyorsunuz. Yakıt verilerinden bahsedelim. Cemil abi Kocaeli'den geldi bu arabayla. E, yol bilgisayarında Trip A'ydı değil mi Cemil abi? Senin geldiğin. Arkadaşlar yüz kilometrede beş nokta üç litre gösteriyor ama geldiğinde daha düşüktü galiba abi.
beş nokta iki falandı.
beş iki idi.
beş iki, beş bir.
Evet, ortalama altmış iki kilometre hızla gelmiş. beş iki ile gelinmiş.
Ama tabii, ama şehir içi falan kullandım. seksen iki falan da ondan. seksen beş falan da.
Normal hızlarda geldin.
yüz, yüz on.
Hı.
Zaten çok basamıyorsun, her yere kamera var.
Tabii.
Bir de bunun biliyorsun e, hız sınırı yüz o şeyde bölünmüş yolda
Evet, ticari olduğu için. Hmm. Ama değer fena değil. Mesela daha titiz sürsen beşin altına çekersin bence onu.
olabilir. Bir de e, şey vardı.
Klima açık mıydı?
Klima açıktı, bir de yükümüz vardı biraz.
Hı, doldurdun arabayı.
Bayağı bir su aldıydık.
Hmm.
E, Antalya falan bıraktı onu. Ondan da biraz etki etmiş olabilir. Şuradan menüye giriyorsun. E, far yüksekler e, şeyden hız uyarısını ayarlayabiliyorsun buradan.
Far yükseklik, alçaklık ayarı var. Hı hı.
Göstergenin aydınlatmasını ayarlayabiliyorsun.
Evet. Hı, onu açalım biraz mesela. Gösterge aydınlatmasını.
Şöyle. Bak buradan kısabiliyorum.
Evet. Hı hı.
Yükseltebiliyorum. Hız uyarısını açıp kapatabiliyorum.
Ha, yol bilgisayarından ayarlayabiliyorsun işte.
Ha. Yani mesela yetmiş beş yaparım.
Hmm. Şu an yetmiş beşin üzerinde olduğum için hemen uyardı.
Ha, limit açıldı. Aynen.
Aynen.
Onu kapatabiliyor istersek.
Anladım. Şurada A U X girişimiz var arkadaşlar. U S B girişi de var aynı zamanda. Multimedyayı buralardan da rahatlıkla kullanabilir. Arabanın hissiyatından biraz bahsedeyim. Şu an bayağı bir kullandık. Yani yirmi dakikalık bir yol yaptık. İlk izlenim olarak arkadaşlar S U V hissiyatı var. Yani orta sınıflı ailelerde genellikle S U V'a bütçe yetmediği zaman B S U V almak yerine bu tarz ticarilere yönelen bir sürü aile var. Şimdi bu arabada S U V hissiyatı çok yüksek. Çünkü ön kokpit, kadran yani müthiş. Kocaman bir camımız var burada. Kadınlar çok söyler böyle ev hanımları falan. Ya havalı araba olsun, işte içinde ferah hissedeyim şeklinde beklentileri olur. Bu camlar çok geniş arkadaşlar. Hani uzun yola gittiğiniz zaman etrafta güzel bir şekilde izleyebilirsiniz. Veriyor. Araba böyle arkadan baktığınız zaman büyük, geniş duruyor. Devasa duruyor yani. O bagaj kapağını kaldırırken bile onu hissediyorsunuz. Ki açtığınız zaman da bin litreye yakın bir bagaj hacmi var sonuçta. Araba cüsseli duruyor yani. Ben buradayım diyor yolda. O yüzden eğer Doblo düşünüyorsanız orta sınıf bir ailelere, iki üç çocuklu ailelere bile rahatlıkla yetebilecek bir araba olduğunu unutmayın. Bu ya bunların ara hızlanması iyidir abi. Tork olan kısımları iyidir. Şimdi arkadaşlar gazı açtım biraz.
altıya da koy.
Şimdi dörtteyiz. altıyı alacağım. Bir devrine bakalım arabanın. Hızlandıkça esneme biraz artıyor arabada. Şu an yüz kilometre hızdayım. Devir iki binin altında gördüğünüz gibi. Süper. Tam yüzde iki bin bile olmuyor yani. Gayet iyi bir değer. yüz ona bakalım. Az daha hızlanayım. Yani uzun yolda seri bir sürüş yapacaksanız bile yüz onda iki bin iki yüz devir falan çok iyi. altıncı vites değerleri bu şekilde. Bunun hız limiti ticari olduğu için normal araçlardan biraz farklı değil mi Cemil abi?
Tabii bunun hız limiti bölünmüş yolda yüz. Ee, normal arabada yüz on.
Maksimum yüz, yani doksan doksan dokuzda mı bitiyor?
Bak.
yüz ise yüz ona kadar limiti var.
Yani yani yüz.
yüz.
Ee, yüz on da şey veriyor herhalde.
Evet, yanılma payı var.
Yanılma payı var. yüz on lira. yüz on lira işte.
İşte yüz beşte falan iki bin devir altında gidebiliyorsunuz. Bence iyi bir değer yani. Az yakacaktır. Zaten büyük hacimler, bu bir altı motorlu araçlar hacim olarak uzun yolda daha rahat gidiyor arkadaşlar. Hacim büyüdükçe daha çok yakar gibi bir durum yok. Şehir içi kullanımlarda düşük hacimler daha az yakıyor. Ee, orada öyle bir durum var yani. Mesela yurt dışındaki arabaları ben genellikle incelerim değerlerini. iki bin motorlar uzun yolda daha az yakıyor bir altılara göre. Özellikle yokuşlarda falan. Çünkü sıkışıyor ya araba.
Daha az güç harcıyor.
Tabii daha çok gaza basıyorsun. Araba daha çok yakıt tüketiyor gitmek için. Ama iki binler bir yok, eğimli bir yolda iki bin motorlar daha rahat çıkıyor.
E, düşük vites istemiyor. Aynı viteste devam ediyorsun o zaman.
Aynen öyle, bravo. Hacim önemli yani.
Ben bunu şeyini çok sevdim. Şu aynalar çok geniş.
Aha.
O çok rahat ediyor yolda.
Arkadaşlar gece sürüşünde de ambiyans bu şekilde. Işıkları tekrar göstereyim size. Bu tuşların hissiyatı da bayağı gelişmiş bu arada. İyi. Bakın tık tık ediyor. Şey, kalite algısı yüksek yani bunların. Şimdi ileride bir de müsait yerde sıfır yüz yaparız. Bir de viraj testine bakalım. Virajda nasıl hissettiriyor onlardan da bahsedelim. Bakın eğimli yerlerde araba süspansiyon sistemi çok iyi. Yani tatlı tatlı geçişler yapıyor böyle. Bozuk yollarda da çok vuruntusu falan da yok. Konforu gerçekten iyi. Kangoo Extreme'e yakın ama Extreme'de ayrı bir pamuksuluk vardı o arabada. Sebebi şey Cemil abi on altı inçti onun lastik yanağı da elli beş olması lazım. Çok kalındı. Süspansiyonu ayrı iyiydi. Lastiğin kalınlığı da yanakları da kalın olunca onda ayrı bir pamuksuluk vardı.
Bunun şu an elli beş. Bunun şu an elli beş.
Hmm.
As, orijinal lastiği altmış aslında.
Evet.
Ee, onu değişeceğiz de daha şimdi değişmedik.
İşte, ha, belki ufak bir etkisi vardır onun da.
Olabilir.
Ar- arkadaşlar ara hızlanması, uzaması çok iyi. Önümüzde trafik olmasa yine bir şeyler denerdik ama şu an trafikten dolayı biraz tedbirli gidiyoruz. Ara hızlanması falan çok iyi. Eğer ışıkta kalırsak, önümüz boş olursa sıfır yüzüne de bakarız ama şu an e, kalkıştan ziyade ara hızlanmalarda, sollanma yapacağınız zamanlardaki tepkisi daha canlı arabanın. Yol sesi falan da aynı şekilde stabil, az. Gerçekten e, beğendim yani. Connect'e göre daha çok beğendim bunun. Hem şeyi, sürüş keyfi olarak birbirlerine yakın ticariler ama yalıtım, ben yalıtım hastası birisi olduğum için konfor ve yalıtımda gerçekten Connect'ten biraz daha iyi hissettiriyor şu an bu Premio. Şurada bir bölmemiz var, eşya bölümü. Ama yolculuklarda arkadaşlar buraları çok kullanmanızı tavsiye etmem. Çünkü Allah korusun kaza bela olduğu zaman buradaki eşyalar yani e, tehlikeli bir etki yapabilir size karşı. Cemil abicim sen de doldurma oraları. Hani gövde hizasının altında nispeten şunları falan kullanabilirsin de buralar tehlikeli oluyor. Şurada da bölmeler koymuşlardı arkadaşlar. Çok buraları kullanmamalısınız bence. Evet. Şimdi ufak ufak virajlara geliyoruz. Bakalım. Çok güzel ya. Çok havalı hissettiriyor ya. Bu ticarilerin ayrı bir keyfi var arkadaşlar. Yani o dev ekrandan araba sürmeyi seviyorum yani. Değil mi? Baksana şuna.
Çok geniş ya. Bir de yukarıdasın ya.
Ya otobüs gibi. Evet. Güzel yani.
Bir de benim aksen çok alçaktı.
Hmm. Sana ayrı bir hava.
O, o, ondan sonra bayağı, bana bayağı yüksek geldi.
Arkadaşlar istediğimiz sürüşleri yapamıyoruz. Maalesef trafik var. O yüzden böyle uslu uslu süreceğiz. Ama sürüş hissiyatı, keyfi gayet güzel. Eğer Doblo almak istiyorsanız siz de videomuzun altına yorumlar yapın. Ee, bize bir sorunuz varsa Cemil abiyle yanıtlamaya çalışırız. Cemil abi de on gün oldu arabayı alalı ama illaki tecrübelerini size ilerleyen süreçlerde aktaracaktır.
Tabii ya, varsa şey söyleriz elimizden geldiği kadar.
Tabii ki bu vesileyle de eğer videomuzdan, içerikten memnun kaldıysanız da lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Yüksek devirlerde bile motor sesi bayağı az kalıyor. Yani bunun yalıtımına ayrıca bir özenilmiş belli. üç bin devirlere falan yaklaştırıyorum arabayı ama hem zırıltı hissetmiyorsunuz hem de o ses bayağı azalmış. Bakın şu pütürler var mesela yolda. Gördüğünüz gibi bayağı az geliyor içeriye.
Tok geliyor yani.
Evet evet, tok sönümlemesi falan iyi yani. O yalıtım iyi olduğu için o tok geliyor zaten içeriye. Bir de bunun Cemil abi lastiğini değiştirdim, pamuk gibi olur bu sana.
Tabi biraz yanak genişleyecek.
Evet.
Bir de lastiği bunun şimdi çünkü bayağı biraz kötü.
Hmm, eski lastiği var üzerinde. Yeni lastiği taktım mı on numara olur.
Aha. E şimdi kışlığı takacağım şimdi giderken de gidince e, orada biliyorum mecbur bizim.
Hı hı. Direksiyon hareketlerinde yani birkaç virajda deneme şansım oldu da hani daha hızlısında denesem bile yatması da çok düşük arkadaşlar. Yani no, ticariden beklenmeyecek bir performansı var. Arabayı yatırdığınız zaman araba öyle hop bu tarafa yatayım gibi bir durum yok. Dik duruşunu sergiliyor yani. Bence şey güzel ya. Ben beğendim açıkçası. Fiat Doblo Premio'dan bizden bu kadar arkadaşlar. Cemil abiye arabasını getirdiği için de ayrıca yine teşekkür ediyorum. Abicim güle güle kullan.
Allah razı olsun.
Kazasız belasız.
Allah razı olsun.
Elimizden geldiğince size Doblo'yu tanıtmaya çalıştık. Yeni bir araç arkadaşlar bizim için. on gündür kullanımımızda.
Yani.
Dilimiz döndüğünce anlatmaya çalıştık. İleride daha çeşitli şeyleri tecrübe edersek size de anlatmaya çalışırız. Videomuzu beğendiyseniz de lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Yeni içeriklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Görüşürüz.